Prithvi yakala onu, yürü git yakala onu, kaçmamalı. Deep yakala onu. Yüce Tanrım bana yardım et.
Aarohi, kaçmaya çalışma yoksa sonuçları kötü olur. Aarohi dur! Aarohi!
Ne olursa olsun onu durdurmalıyız.
Ben biliyordum. Kaçacağını biliyordum.
Kaçmış.
Tabii kaçacak. Burada durup bizi mi bekleyecekti? Aarohi'nin kartları aldığını gören oldu mu?
Ben görmedim. Bir şey götürdüğünü sanmıyorum.
Buna fırsatı olmamıştır.
Siz iki ahmak tek bir işi doğru yapamazsınız değil mi? Onu odaya kilitleyip gitseniz olmaz mıydı?
Bu ikisi hiçbir işe yaramaz Deep. Bu ikisini de cezalandırmamız gerekiyor.
Hayır Tara. Şu anda birbirimize düşme vakti değil. Düşünmemiz gerek. Aarohi'nin polise gitmesine nasıl engel olacağız?
Eğer Aarohi polise giderse arama izni olmadan evi basar, bizi gözaltına alırlar. Onu vurmak zorunda kalsam bile polise gitmesine engel olacağım.
Hayır Prithvi. Bana kalırsa Aarohi önce polise gitmeyecek.
Polise gitmeyecekse nereye gidecek?
Şikayette bulunmadan önce Niku ve yengemden haber almaya çalışacak.
Önce polise mi gitmeliyim yoksa eve mi gitmeliyim? Hayır. Önce eve gitmem ve yengemle Niku'nun durumuna bakmam gerekiyor. Hadi. Yani demek istediğin Aarohi yengesinin evine gitti ha? Onun yengesi polisi alıp evimize gelmişti. Kendi evinde olmayabilir.
Yengem evde olsun olmasın, Aarohi mutlaka oraya gidecektir. Tabii hafıza kartı onun yanındaysa.
Yenge! Yenge! Kilit. Tanrım. Yengemle Niku ikisi de iyiler mi bilmiyorum. Yoksa onlar ikisi de... Yenge! Yenge!
Aarohi neredeydin?
Yenge! Sen iyi misin? O kadar korktum ki onların sana ve Niku'ya bir şey yapacağını sandım yenge. Çok korktum.
Sen bizim için endişeleniyordun. Bense seni bulmak için polisi yanıma alıp Raychand'ların evine gitmiştim. Orada da yoktun sen.
Onlar beni bir tabuta kilitlediler. Sana sesimi duyurmak için elimden geleni yaptım. Ama onlar ağzımı kapattı. Bir şekilde kendimi kurtarıp buraya kadar geldim yenge. Yoksa inan bana kurtulamayacaktım.
Aman Tanrım. Bu insanlar şeytanın ta kendisi. Biliyor musun? Polis de onlara hiçbir şey yapamıyor. Ben o kadar çok korkuyorum ki Aarohi. Evin kapısına asma kilit taktım. Böylece bilmeyenler bizim evde olmadığımızı düşünecek.
Yenge, Niku nerede o? İyi değil mi?
O sabahtan beri ağlıyor Aarohi. Ben zar zor onu uyuttum. Şöyle yapalım. Biz arkadan içeri girelim. Hadi, hadi, hadi şöyle.
Merhaba Aarohi.
Niku!
Orada durun. Ne zannetmiştiniz? Siz evin kapısına asma kilit asacaksınız, biz de size kanacağız. Evde kimse yok mu sanacağız? Aarohi, bunu sana kaç kere anlattım. Benimle oyun oynamaya kalkma sakın. Karşımda asla kazanamazsın.
Deep, Niku'ya bir şey yapma lütfen, lütfen.
Sus. Sonra Niku uyanır. Sesini biraz alçalt. Ve merak etme. Eğer Niku'nun halası olay çıkarmadan benim sözümü dinlerse, ben de bu masum çocuğa ruhunuzu titretecek.
Hiçbir şey yapmam.
Sen ne ikiyüzlü bir adamsın değil mi? Senin bu iğrenç yüzünü ben nasıl daha önce göremedim? Ben seni bu dünyanın en iyi insanı sanmıştım.
Ahmaklık ettin. Ben sana söylemiştim, bu dünya böyledir. Göze görünen şey aslında yoktur. Aslında var olan da göze görünmez.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Ben çok büyük bir hata yaptım.
Bak Aarohi, pişmanlığını yaşamak için çok vaktin olacak. Benim vaktimi boşa harcama ve hafıza kartlarının yerini söyle.
Sen önce Niku'yu bırak.
Önce o hafıza kartlarını bana ver.
Hayır diyeyim. Ben sana hiçbir şekilde güvenmiyorum. Önce Niku'yu serbest bırak, sonra da bütün hafıza kartlarını vereceğim.
Aarohi, şu anda oyun oynayacak vakit değil. Yoksa mecburen Niku'yu öyle bir yere göndereceğim ki abinle anında buluşacak.
Hiçbir şey yapamazsın, hiçbir şey yapamazsın.
Öyle mi? Tara seninle ilgili çok doğru şeyler söylemiş. Sen katıksız bir ahmaksın. Aarohi, şu kadarını anlayamıyor musun? Bir insanı iki kere aynı şekilde kandıramazsın. Bu savurduğun tehditleri kendine sakla. Ve söyle bana, hafıza kartları nerede? Yoksa...
Hayır Deep. Deep lütfen Nikum'a bir şey yapma. Onu serbest bırak lütfen.
Bak, yengenin haline bak. Yengene biraz acısana. Son bir şans veriyorum. Bana o hafıza kartlarının yerini söyle. Yoksa...
Niku çabuk. Niku koş. Niku çabuk dışarı çık koş. Ha?
Aha, bir koşucu daha. Nereye gidiyorsun oğlum? Sen kaçarsan yengene ne olur ha?
Aarohi! Aarohi! Aarohi!
Kendini çok mu zeki sanıyorsun?
O hafıza kartları nerede söyle. Yoksa çok pişman olursun Aarohi.
Bırak beni.
Evet Prithvi, söyle.
Efendim hemen çıkın oradan. Komiser Lakşya geliyor.
Ne saçmalıyorsun sen? O komiser bizim burada olduğumuzu nereden biliyor?
Ben söyledim. Çünkü çok iyi biliyordum. Beni buraya kadar takip edeceğinizi çok iyi biliyordum. Az sonra komiser buraya gelecek ve sen... Hepiniz gözaltına alınacaksınız. Hepiniz hapse gireceksiniz. Ve bütün o kanıtlar ve benim için yaptığınız bütün o planların ses kayıtları. Onlar da polisin eline geçecek. Bu işten nasıl kurtulacaksın? Sadece 5 dakikan var. O 5 dakikada...
5 dakika fazla bir süre olabilir. Nereye koydun o hafıza kartlarını?
Eminim üzerinde bir yere saklamıştır.
Ne bakıyorsun, aramaya başlasana.
Sana son kez soruyorum. O hafıza kartları nerede söyle. Yoksa çok pişman olursun.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim işte.
Söylemiyor musun? O zaman öğrenmenin yolları var.
Deep, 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 ne yapıyorsun sen? Ah Tanrı, seni asla affetmez, yapma bunu.
Hey sen kapa çeneni yoksa indiririm tokadı.
Aarohi, Aarohi, Aarohi.
Deep.
Söyle, hafıza kartları nerede? Söyle, o hafıza kartları nerede?
Bırak beni.
Nerede?
Aarohi. Hayır.
O hafıza kartları nerede?
Deep. Bırak. Bırakın beni.
Kapa çeneni, yürü.
Deep.
Aa! Aa! Hayır! Kıyafetlerime bir şey saklamadım. Ben onları orada bırakıp geldim. Kıyafetlerimde bir şey yok.
Orada bırakıp geldim de ne demek? Yani bizim evde. Bizim evde nerede Aarohi? O hafıza kartlarını nereye koydun? Söyle Aarohi. Aarohi söyle!
Polis.
Bir şeyi unutma Aarohi. Şimdi gidiyoruz. Ama bu oyun burada bitmedi. Komiser Lakşan'ın elindeki küllükte senin parmak izlerin var. Tara'nın değil. Hapse sen gireceksin. Hadi gidelim.
Sizi bu hale kim getirdi Bayan Raichand?
Bana Bayan Raichand demeyin. Benim adım Aarohi. Sadece Aarohi.
Size bunu yapan kişinin peşini asla bırakmayacağım.
Lanet olsun. Nereye koydu ki bunları?
Deep Raichand! Çık ortaya Deep Raichand ve sakın kaçmaya çalışma. Çünkü polis evin etrafını sardı. Bugün sizi gözaltına almak için ne arama iznine ne de yakalama kararına ihtiyacım var. Çünkü siz bir kadına fiziki şiddet uygulayıp onuruyla oynadınız. Bu yüzden gözaltına alınıyorsunuz.
Alın komiser. Sonuçta beni gözaltına almak için fırsat kolluyordunuz. Evet söyleyin, nasıl bir hismiş bu? Hayattaki en büyük hayaliniz gerçekleşmiş oldu.
Siz cezaevinde cezanızı bir tamamlayın, ondan sonra konuşuruz. Sonunda gülen kim olacak? Hep beraber göreceğiz. Gidelim.
Sonra da onlar bizi bir odaya kapattılar efendim.
Elimdeki kelepçeye bakıp fazla sevinme Aarohi. Dünyada göze görünen şey aslında yoktur. Aslında var olan da göze görünmez. O hücre bana ayrılmadı. Sana ayrıldı. Orası seni bekliyor. Görüşürüz.
Siz ne yapıyorsunuz böyle komiser? Niye onu serbest bırakıyorsunuz komiser?
Siz merak etmeyin Bayan Aarohi. Ben buradayken o hiçbir yere gidemez.
Bak. Kendine bir bak. Kendini ne hale getirdin Aarohi? Sanırım çok acıkmışsın. Evimin kapısı hala senin için açık. Eve git, üstünü değiştir. Ve lütfen bir şeyler ye.
Lütfen götürün buradan onu.
Gidelim mi?
Aşk kimseyi bağışlamaz Aarohi. Aşk çok kötü bir şeydir. Birini dört duvara tıkarken diğerini öldürür. Aşık olmak kolay değildir. O öyle bir ateştir ki her aşığı alev alev yakar.
Sen de yanacaksın Deep Raichand. Sen de yanacaksın. Ama aşkın ateşiyle değil, nefretimin ateşiyle yanacaksın. Seni asla affetmeyeceğim.
Bayan Aarohi, siz eve gidin dinlenin. Motu, lütfen hanımefendiyi eve bırakın.
Evet efendim. Emredersiniz.
Siz böyle şeylerden korkmayın. Artık size hiçbir şey yapamaz. Evinize gidin, ben güvenliğiniz için evinizin önüne nöbetçi göndereceğim.
İyi geceler hayatım. İyi geceler komiser. Bakalım yarın sabah hepimizin hayatına neler getirecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.